Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hayatınızda çoğu şey yolunda gidiyordur diyorum. Ve ne diyorum? Başka ne diyorum? Diyorum ki hayatınızda mutluluğunuz, sağlığınız, neşeniz, huzurunuz daim olsun diyorum. Ve yeni videoma başlıyorum. Hadi gelin başlayalım. Bugün size hangi konularla geldim? Arkadaşlar bugün size geldiğim konu narsist kişilik bozukluğu olan kadınlarla ilgili. Evet, evli ve NKB rahatsızlığı olan kadınlarla ilgili. Şimdi narsist kişilik bozukluğu olan kadınlar evliliklerinde öyle bir davranışta bulunuyorlar ki arkadaşlar eşleri bunu çözemiyor. Bir bunu anlatacağım. Patolojik narsist kadın evliliğinde eşine onun çözemediği hangi davranışta bulunur? Bu davranışın adı nedir? Bunu söyleyeceğim. İkinci söylemek istediğim konuda, ikinci geldiğim bilgide narsist kadınlar eşlerine 4 tane rol biçiyorlar arkadaşlar. Yani 4 tane kıyafet giydiriyorlar. Öyle söyleyeyim. Bu 4 rol nedir? Narsist kadın sizi, eşini nasıl, hangi rollere sokar, neden, nelerdir ve siz ne yapabilirsiniz? Bunları anlatacağım bu videomda. Hadi gelin bakalım. Önce birinci konuya bakalım. Neydi? Narsist kadın eşine öyle bir davranışta bulunur ki eşi bunu çözemez. Nedir bu davranış? Şimdi arkadaşlar narsist kişilik bozukluğuyla ilgili videolarımı hepiniz biliyorsunuz. İzlemeyenler de narsizmin ne olduğunu, çünkü hani yeni abone olanlar var, yazıyorsunuz narsist nedir, narsizm nedir? Onlarla ilgili pek çok videom var. İzleyin arkadaşlar. Açın, izleyin, benden izleyin. Diğer meslektaşlarımdan, diğer uzmanlardan izleyebilirsiniz. Şimdi o kısmına girmiyorum hiç. Benim girmek istediğim konu narsist kadın ne yapar evliliğinde? Arkadaşlar burada da iki aşama var. Bir tanesi evlilikten önceki aşama, bir diğeri de evlilikten sonraki aşama. Şimdi narsist kadın evlenmeden önce uyumlu davranır. İşte love bombing yapar, bir sürü bir şeyler yapar ve karşı tarafı mutlu eden bir davranış biçimi içerisindedir. Böyle görünür. Sonra evlilik olur. İşte evlilik olduktan sonra ve özellikle de arkadaşlar, özellikle de kadın hamile kaldıktan sonra, çocuk sahibi olduktan sonra işte orada büyük, sizin deyiminizle, erkeklerin, kocaların deyimiyle orada büyük değişim başlar.
Aslında değişen hiçbir şey yoktur. Patolojik narsizm özellikleri hep aynıdır. Fakat kişi bunu gizlemiştir. Çünkü yani bir şekilde bunu biliyorlar. İçten içe olsa biliyorlar. İşte daha önceki ilişkilerinden biliyorlar. Yani kendilerinde bir sıkıntı olduğunu biliyorlar. O yüzden de kendilerini maskeliyorlar arkadaşlar. İşte o hani bu aşk bombardımanları falan o yüzden. Yani niye yapıyor, erkek olsun kadın olsun, karşı taraf onu anlamasın diye bir. İkincisi de karşı tarafı ele geçirmek için. Şimdi hemen döndüm konumuza. Hamile kaldıktan sonra ve bebek olduktan sonra narsist kadın artık maskesini düşürür ve karşı tarafı işte ne yapmak istiyorsa yapar. Onu ele geçirmiştir. Hele ki çocuk olduktan sonra, yani kadınlar için maalesef böyle bazı kadınlarda böyle patolojik düşünen kadınların böyle inançları var. Yani ben bunu, yani böyle tuzakları da var diyebiliriz. Hani ben işte nasıl ele geçirebilirim? Hamile kalırım, çocuk sahibi olurum. Ha, bu adam da artık benden kopamaz, onu köleleştiririm. İstediğim gibi de davranırım, istediğim gibi at koştururum diye düşünürler. Ve ne yaparlar arkadaşlar? İşte sizi aşağılarlar. Narsist bir, patolojik narsist bir kadın ne yapar arkadaşlar? Eşini aşağılar. Onun performansını aşağılar. Ondan sonra onu eleştirir. Yani ele geçirmek için, karşı tarafın kendisini değersiz hissetmesi için elinden gelen her şeyi yapar. Kavga çıkarır. İçi boş kavgalardır bunlar. Bunlar kurgu kavgalardır. Ya akşam gelince ha işte buna nasıl, ne yapayım? Yok çöpü niye atmadın? Şu niye böyleydi? O niye böyleydi? Bugün beni aramadın. Yok annenlerle şöyleydin. Gibi gibi bir şeyler bulayım. Yok çocukla ilgilenmiyorsun. Onunla güzel oynamıyorsun. Bakın içi nasıl boş. Yani hani bir babanın çocuğuyla oynaması nasıldır? İşte kızıyla farklı şeyler, erkek çocuğuyla farklı şeyler oynanır. Ama işte narsist kadın bunu da yani kocasını babalıktan da vurmak istediği için ne yapar? İşte çocuğuna güzel oynamıyorsun, onunla ilgilenmiyorsun, onunla zaman geçirmiyorsun. Bu çocuğun sana ihtiyacı var. Bana olduğu kadar sana da ihtiyacı var. Sen onunla hiç ilgilenmiyorsun. Hep işindesin, gücündesin. İşte yok arkadaşlarınlasın falan filan. İşte böyle size bunu böyle hani boya badana yapar size. Bütün bunları ve siz de tabii ki haklı olarak ne yaparsınız? Savunmaya geçersiniz. Yani bir kavga ortamı oluşur ve bundan da çocuk etkilenir. Tabii kavgalarda erkeklerin sesleri yüksek çıkar. Zaten narsist kişilik bozukluğu olan kadınlar da erkekler de karşı tarafın damarına bastığı için, onu kavgaya davet ettiği için, amacı onu çıldırtmak olduğu için, onun sinir sistemiyle oynamak olduğu için de bunu çok iyi becerirler. Karşınızda bir narsist kişilik bozukluğu olan insan varsa siz bir süre sonra bakarsınız ki böyle çok kavgacı bir tip olmuşsunuz.
Böyledir bu. Yani sizi o noktaya getirir, onu söylemek istiyorum. Kavgayı çıkardı. Fakat bunlar tabii üst üste üst üste olduğu zaman şimdi karşı tarafın da kapıyı vurup çekip gitme ihtimali var. Bu ihtimal var. O yüzden de patolojik narsist kadınların yaptığı bir davranış vardır arkadaşlar. Akşam eve bir gidersiniz siz. Bir bakarsınız sevdiğiniz yemek yapılmış, işte akşam sevdiğiniz filmler izleniyor, işte sizi öpüyor, kokluyor. Cinsellikte sizden uzak duran, sizi cezalandıran eşiniz şimdi sizinle güzel bir şekilde cinselliği size yaşatıyor. Sizinle yaşıyor ve siz çok mutlu olursunuz. Ertesi günde böyle güle oynaya eve gelirsiniz. Ama bir bakarsınız biraz bir soğuma var. Biraz hareketler değişmiş. Biraz yine o kontrol ortaya çıkmış, kontrol mekanizması. Hafif hafif hakaret olmasa da minik eleştirmeler, suçlamalar var. Üçüncü gün, dördüncü gün derken bir bakarsınız yine o eski haline dönmüş. Yani o sizi kontrol eden ve sizi istismar eden yapı ortada yine. Sonra bir bakarsınız bir hafta sonra, 10 gün sonra, bir ay sonra bu duruma göre değişiyor. Bu narsist kadının kendi yaptığı çetelesine göre değişiyor arkadaşlar. Çalışmalar, klinik çalışmalar bunu söylüyor yani. Bir bakarsınız yine size bir iyi davranma gelmiş. Size iyi davranıyor yani. Aa diyor işte anneni aradım diyor. Gel annenlere gidelim diyor. Şunu diyor. En sevdiğiniz mesela arkadaşlarınızı çağırıyor. Şimdi normalde sizi yalnızlaştırıyor ya. O yalnızlaştırmayı şimdi bertaraf etmek için diye düşünüyorsunuz siz. Aa, arkadaşlarımızı çağırmış ya da plan yapmış, şuraya gidelim, şunlarla buluşalım, sosyalleşelim falan gibi. Hop size yine bir ümit içinize doğuyor. Yine bir ümit ağacı yeşeriyor. Evet diyorsunuz, değişti, değişti, değişti. Evet, her şey değişecek, her şey çok güzel olacak. Ancak yine aynısı oluyor. Bu döngü devam ediyor. İşte bunun adı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun adı aralıklı pekiştirme davranışı. Patolojik narsist kadınlar aralıklı pekiştirme yaparlar. Eşlerine karşı onları kaybetmemek adına onu elden kaçırmamak, kafasını tepesi atıp da bir gün gidebilir diye düşünerek aralıklı pekiştirme yaparlar. Genellikle size aşağılar, horlarlar, istismar ederler, kullanırlar, gaslightingler yaparlar. Aralara da adı üzerinde aralıklı pekiştirme yaparlar. Yani sevgiyi, ondan sonra aşkı, seksi pekiştirirler. Yani sizi, bu da bir bağlama yöntemidir. Ancak mesela narsist erkeklerde bunu gözlemlemiyoruz. Onlar erkekler, narsist erkekler, patolojik olanlar bu konuda rahatlar. Yani nasıl olsa bu kadın gitmez diyor.
İşte parayla pulla da tuttuğu için böyle ya da ekonomik şiddet uyguluyor, hiç para vermiyor, hiçbir yere gidemez diyor. Neyse, uzatmayayım lafı. Onlar böyle aralıklı pekiştirme yapmıyorlar. Çalışmalarda bunları görmüyoruz. Onlar kadın boşanmak istediğini söylediği zaman, ayrılmak istediğini söylediği zaman iyi davranıyorlar. O love bombinglere giriyorlar. Böyle aralıklı pekiştirmeleri yok erkeklerin ama kadın narsistlerin aralıklı pekiştirme davranışı var arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Eşi tamamen eve bağlamak için bu da aslında bir geri çekme, bir hoovering yöntemlerinden biridir. Bu konumuz böyle. Şimdi gelelim diğer bilgilere. Narsist kadın eşini hangi kimliklere büründürüyor? Bunu söyleyeceğim. Çok net ve kısa olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi narsist kadınlar eşlerine öncelikle bir kahramanlık rolü yüklerler. Bunun en belirgin özelliği ilişkinin daha başındayken size mağduru oynar. Annem bana şöyle davrandı, babam bana böyle kötülük etti, işte annem beni evden kovdu, babam beni evden kovdu falan gibi, işte bana çok kötü davrandılar gibi şeyler söyleyerek sizin ona acımanızı sağlarlar. Ve siz şöyle düşünürsünüz, ya bak ben bu kızı kurtaracağım, bu kötü hayattan kurtaracağım. Çünkü size şunu söyler, ben bugüne kadar ömrümde hiç kimseye ailemin içinde olan biten hiçbir şeyi anlatmadım. İlk defa sana anlatıyorum, kelimeler bunlardır. İlk kez sana söylüyorum. Bunların sadece sen biliyorsun, işte en yakın arkadaşım bile bilmez gibi şeyler söyleyerek sizin kendinizi bir beyaz atlı prens gibi hissetmenize neden olur. Ha, sizde de böyle bir beyaz atlı prens sendromu varsa, bir kurtarıcılık, bir kahramanlık sendromu varsa, böyle bir yönünüz varsa, insanları işte kötü durumlardan kurtarayım edeyim gibi, zaten sizin için bu rol biçilmiş kaftandır arkadaşlar. Siz hemen o kaftanı giyersiniz. Hemen o ata binersiniz. Hemen beyaz atlı prens olursunuz. Çünkü yapınız buna uygundur, müsaittir. Karşı taraf da bunu sezmiştir. Bunu ilk defa size yapmıyordur. Bunu defalarca beraber olduğu erkek arkadaşlarına yapmıştır. Ama onlar ben niye böyle bir şey alayım ya deyip çekip gitmişlerdir. Piyango size vurmuştur. Olay sizde tutunmuştur arkadaşlar. Olmuştur yani bu iş. İşte birinci rolünüz kahraman, ondan sonra kurtarıcı beyaz atlı prens rolünüz ve bu sizin çok hoşunuza gider. Dediğim gibi yapınız da böyle. Ah dersiniz ya tamam ben kurtardım, Bu kızı bu vicdansız babasından, işte kötü kalpli annesinden kıza ne işkenceler ediyorlar falan. Bu arada tabii size sunumlar devam eder. Kıyamet gibi, aa işte şunu da yapmıştı annem bana, bana böyle de eziyet etmişti işte abim, ablam bana şunu yapmıştı falan filan, neyse. Ondan sonra siz bu rolde kendi kendinizi iyi hissederken karşı taraf sizi elde ettiğinden emin olduktan sonra, yani ben bu insana istediğim her şeyi yaptırırım, avucumun içine alırımdan emin olduktan sonra zaten evlilik kısmı gelir. Siz bir bakarsınız ki evleniyorsunuz. Onun ardından da biraz önce söyledim ya aralıklı pekiştirme diye, işte oradaki işte o hamile kalma kısmı gelir. Hamile kalma kısmı ve çocuk meselesinden sonra da arkadaşlar siz kendinizi hangi rolde bulursunuz biliyor musunuz? Cellat rolünde. Belki hamile kalmadan önce de olabiliyor. Bazen ilişkinin içinde, nişanlılık döneminde de oluyor. Yani karşı taraf narsist kadın diyor ki sen beni mahvettin. Ben zaten ailemin içinde yeterince şiddet gördüm. Psikolojik şiddet gördüm, fiziksel şiddet gördüm, istismar gördüm. Bunlar beni zaten çok kötü etkiledi. Bir sürü travmam var. Sen de bende travma yaratıyorsun. Sen de bencilsin. Hatta size der ki sen bir narsistsin der. İşte size bir cellat rolü yüklemiştir artık. Kurtarıcı rolü hemen ardından sizden o rolü alır ve hangi rolü size biçer? Cellat rolü. Siz artık onun celladısınızdır. Ne yaparsanız yapın. Bundan asla ve asla o rolden sizi çıkarmaz. Çıkmanızı istemez. Hep sizin ona ne kadar kötü davrandığınız, onu ihmal ettiğiniz, hep bunları söyler. İşte aileniz de ona kötü davranmıştır. Siz ailenize düşkünsünüzdür. Siz işinize, arkadaşlarınıza, herkese düşkünsünüzdür. Ama bir tek ona kötülük yapıyorsunuzdur. O narsist babanın evinden kurtulup buraya gelmiştir. Narsist bir kocaya denk gelmiştir. Ne kadar şanssızdır, ne kadar bahtsızdır. Yani sürekli mağduru oynar. Sürekli mağduru oynar ama sizi de celladı yapar arkadaşlar. Ve siz bu rolden çıkamazsınız, çıkamazsınız. Çırpınır durursunuz ama çıkamazsınız. Çünkü yani bir kere yakayı ele verdiniz diyelim. Siz onu çünkü o hep mağduru oynadığı için, ilişkinin başında sizi kurtarıcı yaptığı için siz onu böyle yaralı bir serçe olarak görüyordunuz. Öyle algılattırdı kendisini size.
O bir yaralı serçeydi. Siz de onun yaralarını böyle sarıyordunuz, sarıp sarmalıyordunuz, onu ısıtıyordunuz, onu kalbinizin üstünde taşıyordunuz. Ama o yaralı serçe sizi cellat yaptığında siz gördünüz ki o bir şahin. O acımasız bir şahin. Kendi canı yanmış olan ve sizin de canınızı yakmak isteyen bir şahin, bir küçük serçe değil arkadaşlar. İşte sizi ikinci rolünüz budur bu evlilikte. Eğer ki patolojik narsist bir eşiniz varsa bu evlilikte sizin ikinci rolünüz arkadaşlar cellatlıktır, cellat olmaktır. Ve hatta bazı vakalarda şunu görüyoruz ki benim de çalıştığım vakalarda var. Erkeği o kadar kışkırtıyor, kışkırtıyor, kışkırtıyor ki artık siz duvarlara vuruyorsunuz, bazen eşinize vuruyorsunuz, bazen kendinize vuruyorsunuz ve sizi ona şiddet göstermekle suçluyor. Hem psikolojik şiddet hem de fiziksel şiddet göstermekle suçluyorlar arkadaşlar. O yüzden de aman diyeyim, böyle sizi kavgaya davet ettiği zaman çekin gidin. Odayı değiştirin, evden çıkın, bir şeyler yapın yani gidin elinizi yüzünüzü yıkayın ama orada durmayın. Yani çünkü hani erkeği kışkırtmak kadını kışkırtmaktan daha kolaydır. Kadınlar da erkekleri bu anlamda patolojik narsist kadınlar erkekleri çok kışkırtırlar. Sonra siz haklıyken haksız hale, suçlu hale gelirsiniz. O yüzden aman diyeyim, kadına el kalkmaz her ne olursa olsun. Her ne olursa olsun kışkırtmaya gelmeyeceksiniz. Şimdi geldim üçüncüye. Üçüncüde ne var arkadaşlar? Size yüklediği rol olarak suçluluk. Siz kendinizi artık suçlu hissedersiniz. Hani önce kahramandınız, cellat oldunuz. Şimdi de ona acaba kötülük mü yaptım? Gerçekten ben bu kızı aldım. Hakikaten yani o kötü aile ortamından aldım getirdim. Ben de mi ona kötü davranıyorum diye. Bu sefer kendinize kızarsınız. Tabii o sizi kışkırttığı zaman da siz de bas bas bağırıyorsunuz. Belki oraya buraya bir şeyler atıyorsunuz, ediyorsunuz. Bundan da tabii ki bunlar da çocuğun yanında oluyorsa artık siz de suçluluk duymaya başlarsınız. Size suçluluk duydurtur. Dördüncüye geliyorum arkadaşlar. Dördüncü de nedir biliyor musunuz? Size bu ilişkinin tüm sorumluluğunu yükler. Size bu rolü biçer. Yani bu evliliği siz kurtarabilirsiniz. Siz kurtarmalısınız. Siz çözümler ararsınız. O elini kaldırmaz, parmağını oynatmaz. Aa, beni mutsuz ettin kocacığım.
Beni mahvettin, hadi bakalım şimdi de bu evliliği kurtar diye size sorumluluk yükler. Bu evliliğin kurtarılmasının bütün sorumluluğu artık sizdedir. Siz kara kara düşünürsünüz. Ne yapmalıyım? İşte ailenize gidersiniz, abiniz varsa abinizle, erkek kardeşiniz, kız kardeşiniz, onlarla konuşursunuz. Ya bu kadını nasıl mutlu edebilirim? Çocuğumuz da oldu, evliliğimi nasıl kurtarabilirim? İşte en yakın arkadaşınızla konuşursunuz, sizi ortak tanıyan insanlarla konuşursunuz. Yani çözüm yolu ararsınız. Ama şunu unutmayın ki en başta kurtarıcı rolünün çok benzeridir bu dördüncü rol. Yani sorumluluk, bu evliliğin sorumluluğu, bu evlilikteki tüm sorunların sorumlusu siz değilsiniz. Yani hiçbir evlilikte böyle olmaz zaten. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir evlilik, bir ilişki iki kişiliktir. Ve eğer kurtarılacaksa, bu ilişki hastaysa, bu ilişki, bu evlilikte problemler varsa bunun sorumlusu da yine iki kişidir. Siz tek başınıza bu sorunlardan, problemlerden sorumlu değilsiniz arkadaşlar. Çok zor bir durum. Narsistlerle evli insanlar, kadın olsun, erkek olsun, işte niye böyle büyük travmaların içinde kalıyorlar, manipülasyonlara maruz kalarak kendilerini daha önceki kişilik ve kimliklerinden bambaşka algılamaya başlıyorlar. Ben öfkeli değildim, bana ne oldu, ben şimdi çok sinirli bir insanım, ben karıncayı bile incitmezken şimdi duvarları yumrukluyorum diyen erkekler oluyor. Neden? Çünkü bu patolojik narsistlerle ilişki tamam bir yere kadar biter gider, ayrılırsınız ama evlilik o kadar zordur ki. Yani bir ilişki içindeyseniz akşam ayrılıyorsunuz, herkes kendi evine geliyor. Yine bir yaralarınız sarılıyor yani sizin. Yine bir arkadaşınızla buluşuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz falan. Ama evliyken gidecek yer yok. O evdesiniz. Ve o evde size sürekli manipülasyonlar yapılıyor, roller biçiliyor. Bir oyun var yani o evde bir oyun var. Ve siz bu oyunun dışına çıkamıyorsunuz. İşte bu yüzden çok zor bir durum. Neler yapılmalı kısmına gelince birincisi şiddete başvurmayı önlemek için, öfke kontrolünüzü sağlamak için arkadaşlar, karşı taraf, eşiniz sizi kışkırttığı zaman lütfen onun yanından ayrılın. Hem kendinizi hem çocuğunuzu hem de eşinizi de böylelikle korumaya almış olursunuz.
İşte anlattığım bu bilgileri not alarak sizde ne kadar oluyor, ne kadar var, ne kadar yok bunlara bakabilirsiniz. Ve en önemlisi her zaman diyorum, lütfen işin içinden çıkamadığınız noktada, çünkü işin içinden çıkamadığınız o nokta gelecek. Belki geldi geçti bile, bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum, siz biliyorsunuz tabii. İşin içinden çıkamadığınız, tıkandığınız noktada da lütfen bir terapistle çalışmaya başlayın. Bütün roller sizin üstünüzde kalmıştır çünkü. Kurtarıcısınız, cellatsınız, suçlusunuz ve her şeyden siz sorumlusunuz. Bunların hepsi sizde var. Şimdi ne kadar ağır bir yük. O yüzden de lütfen bu konuda uzman yardımı almak için vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Çünkü bu profesyonel olmadan çözülecek bir durum değil. Evet. Peki hadi gelin yavaş yavaş videomuzu kapatalım. Ne dedik bugün? Bugün size hangi bilgilerle geldim? Narsist kadınların eşlerine yaptığı en büyük manipülasyonlardan biri aralıklı pekiştirme. Bunu anlattım size. Ve yine narsist kadınların eşlerine biçtiği 4 tane yüklediği rolden bahsettim. Evet, bir başka videoda buluşuncaya dek hoşça kalın. Ben psikolog İlkim Öz. Ruhunuza çok çok iyi bakın.